Merhabalar gençler. Bugünkü konumuz bileşiklerin yazılması ve adlandırılması. Hadi başlayalım. Notumuzda şöyle demişiz. Bileşikler yazılırken katyon genellikle başa yazılır arkadaşlar. Artı yüklüler başa yazılıyor. Bakınız aşağıda da dikkat etmişsinizdir arkadaşlar. Artı yüklülerin tamamını biz nereye yazmışız? Başa yazmışız sevgili gençler. Ve diğer altındaki notumuza bakacak olursak üstler toplamı 0 olursa üstler önemsenmez, altlar direkt birleştirilir. Sodyumu incelediğim zaman üzeri artı 1, klorun üzeri eksi 1, toplamı arkadaşlar 0. Yine magnezyumu incelediğimde artı 2, oksijen eksi 2, üstler toplamı 0. NH4 arkadaşlar biz bunlara kök diyeceğiz. Kalabalık bir grup var ve üzerinde yük varsa arkadaşlar biz bunlara kök diyeceğiz. Burası artı 1 yüklü, NO3 eksi 1 yüklü arkadaşlar. Kalsiyum artı 2 yüklü, karşısındaki sülfat ise arkadaşlar eksi 2 yüklü. Bunların tamamında arkadaşlar yükler toplamı 0. Peki bileşik yazılırken ne yapacaksınız? Üstler toplamı 0 ise altları direkt birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu bileşik NaCl şeklinde olacaktır. Buraya baktığınız zaman arkadaşlar MgO şeklinde olacaktır. Buraya baktığınız zaman NH4 NO3 şeklinde birleşecektir arkadaşlar. Aşağıdakine baktığım zaman CaSO4 şeklinde birleşecektir arkadaşlar. Bunların adlandırmasını tabii ki biraz ileride göreceğiz arkadaşlar. Bir diğer notlarıma bakacak olursam bakalım burada ne demişiz. Üstler toplamı sıfırdan farklı olursa ne yapılırmış? Çaprazlama yapılırmış arkadaşlar. Şöyle sıfırdan farklı olursa çaprazlama yapılır. Bu birinci bilmemiz gereken şey. Çaprazlama yapılırken tabana bir yazılmaz arkadaşlar. Bu ikinci bilmemiz gereken şey. Köklerin bulunduğu durumda çaprazlama yapılırken kök paranteze alınır. Tamamının tabanına sayı yazılır arkadaşlar. Bakalım ne demek istemişiz. Bakınız. Üstler toplamı sıfırdan farklı. Sodyumun üstü 1, oksijenin üstü 2 arkadaşlar. Mutlak değer çaprazlaması yapıyorsunuz. Şunun üzerindeki 2 sodyumun tabanına arkadaşlar. Bu yüzden sodyumun tabanına 2 geldi. Sodyumun üzerinde bulunan bir de oksijenin tabanına gider ki yazmaya gerek yok. Zaten bir tane oksijen yazıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde alüminyumun tabanına arkadaşlar 2, kükürtün ise tabanına 3 gelecektir arkadaşlar. Şimdi geldik burada köklere. Kökler önemli. Bakınız karbonat kökün üzerindeki eksi 2 NH4'ün komplesinin tabanına geleceği için şöyle yapacaksın. NH4 diyeceksin. Parantez açacaksın. Bunun tabanına 2 yazacaksın. CO3'ün tabanına arkadaşım 1 gelir ki yazmaya gerek yok. Zaten bir tane CO3 yazıyorsun sen.
Yine aynı şekilde baryumun tabanına arkadaşlar 3 geldi. PO4'ün komplesinin tabanına ise arkadaşlar ne gelecektir? Burada 2 gelecektir sevgili gençler. Burada arkadaşlar bu ünitede bazı elementleri, kökleri ve değişken değerlikleri ezbere bilmemiz gerekiyor. Bunları bir inceleyelim. Elementler nelermiş? Artı bir yüklü olanlar hidrojen artı 1 olursa hidrojen şeklinde adlandırılır. Lityum artı 1 alıyor. Sodyum artı 1 alıyor. Potasyum artı 1 alıyor. Gümüş ise arkadaşlar artı 1 alıyor. Buradakilerin arkadaşlar ilk yazılı olanlar, yani potasyuma kadar yazılı olanlar arkadaşlar 1A grubunun elemanları. Gümüş ise arkadaşlar 1B grubunun elemanıdır. Artı 2 yüklülere baktığım zaman berilyum artı 2 aldı. Magnezyum artı 2, kalsiyum artı 2, baryum artı 2, stronsiyum artı 2, çinko ise arkadaşlar artı 2. Burada ise arkadaşlar çinkoya kadar tamamı 2A grubu elementleri, çinko ise arkadaşlar 2B grubu elementidir. Başka neleri bilmemiz gerekiyor hocam? Şimdi gelelim arkadaşlar. Artı 1 artı 2 yüklü olanları gördük. Daha sonra arkadaşlar neyi göreceğiz şimdi? Artı 3 yüklü olanlara. Arkadaşlar artı 3 yüklü olanlardan birincisi alüminyum artı 3 yüklü, bor artı 3 yüklü arkadaşlar. Eksi 1 yüklü olanlara bakacak olursam hidrojen eksi 1 alırsa arkadaşlar hidrür oldu. Flor, klor, brom, iyot 7A grubu da arkadaşlar eksi 1 yüklü. Burada eksi 2 yüklülere bakacak olursam 6A grubu elemanları bu. Oksijen eksi 2 alınca oksit oldu arkadaşlar. Kükürt eksi 2 alınca sülfür oldu. Arkadaşlar selenyum ise eksi 2 alınca arkadaşlar selenür oldu. Eksi 3 yüklülere bakacak olursam azot arkadaşlar eksi 3 alınca nitrür. Fosfor ise arkadaşlar eksi 3 alınca fosfor oldu arkadaşlar. Şimdi bunları aşina olacağız arkadaşlar. Bunlara bakacağız, öğreneceğiz. Çünkü bileşikleri adlandırırken bunlar tamamen bizim işimize yarayacak. Geldim arkadaşlar değişken değerlikler. Değişken değerlikler neymiş? Demir, mangan, bakır, kurşun, civa, arkadaşlar kalay ve krom. Burada arkadaşlar bunların değerlikleri işte demir artı 2 artı 3 alır. Mangan arkadaşlar artı 2 artı 4 artı 7 alır falan. Bunların arkadaşlar değerliklerini ezberlemenize gerek yok. Sadece bu elementleri bilmeniz gerek. Görür görmez bunların değişken değerlikli olduğunu bilmeniz gerekiyor. Çünkü bunların geldiği zaman arkadaşlar bileşik içerisinde gördüğümüz zaman bunlardan sonra arkadaşlar bunların değerlerini Roma rakamıyla belirtmemiz gerekecek. Orada kurallarda göreceğiz arkadaşlar bunu.
Bir diğer tablom arkadaşlar ise kökler tablosu. Kökler tablosunu inceleyelim bir. Bakalım eksi 1 yüklü olan köklerim nelermiş arkadaşlar. Bak MnO4 üzeri eksi 1 olursa arkadaşlar, MnO4 üzeri eksi 1 olursa permanganat, OH üzeri eksi 1 olursa arkadaşlar hidroksit, NO3 üzeri eksi 1 olursa arkadaşlar nitrat, NO2 üzeri eksi 1 olursa arkadaşlar nitrit. Bakınız arkadaşlar, oksijen sayısı 3'ten 2'ye dönüştüğü zaman buradaki at eki arkadaşlar it ekine dönüşecektir. Bilginiz olsun. Buna benzer bir örnek daha gösterir misiniz hocam? Bakın buradaki kloratı incelediğim zaman ClO3 arkadaşlar üzeri eksi 1 kloratken ClO2 olduğu zaman arkadaşlar gördüğüm gibi at eki yine it ekine dönüştü. Klorit oldu arkadaşlar. Bir diğer üstteki örneklerim HCO4 üzeri eksi 1 bisülfat, ClO4 üzeri eksi 1 arkadaşlar perklorat, ClO üzeri eksi 1 arkadaşlar hipoklorit, HCO3 üzeri eksi 1 bikarbonat, CH3CO şeklinde arkadaşlar çift O'lu asetat, CN üzeri eksi 1 ise arkadaşlar siyanür. Eksi 2 yüklü köklerime bakacak olursam arkadaşlar SO4 üzeri eksi 2 sülfat, SO3 üzeri eksi 2 sülfit, yine at eki arkadaşlar neye dönüşmüş? İt ekine dönüşmüş dikkatinizi çektiyse. CO3 üzeri eksi 2 karbonat, MnO4 üzeri eksi 2 olduğu zaman arkadaşlar manganat, CrO4 üzeri eksi 2 kromat, Cr2O7 üzeri eksi 2 olunca arkadaşlar dikromat, C2O4 üzeri eksi 2 olunca arkadaşlar oksalat, S2O3 üzeri eksi 2 olunca da tiyosülfat şeklinde arkadaşlar öğreneceğiz bu kökleri. Az kaldı. Bakalım ne kaldı arkadaşlar. Eksi 3 yüklü köklerimden PO4 üzeri eksi 3 fosfat, PO3 üzeri eksi 3 ise arkadaşlar fosfit şeklindedir. Bunu iyi öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Çok göreceğiz çünkü. NH4 üzeri artı 1 arkadaşlar amonyum kökü. H3O üzeri artı 1 ise arkadaşlar hidronyum köküdür. Şimdi bakalım başka nelere dikkat etmemiz lazım burada. Bazı elementler başta veya sonda olması sonucu farklı adlandırmaları vardır. Bunlar nelermiş arkadaşlar? Bakınız. Karbon, oksijen, fosfor, hidrojen, kükürt, azot. Başta olduğu zaman arkadaşlar sıkıntı yok. İsimlerini zaten biliyorsunuz. Bakalım sona geldiğinde ne olacak? Sona gelince karbonum karbür, oksijenim oksit, arkadaşlar fosforum fosfüre dönüştü. Hidrojenim hidrür, kükürtüm arkadaşlar sülfür, azot da sona gelince ne oldu arkadaşlar? Nitrür oldu. Peki bileşik adlandırırken arkadaşlar bunların hepsine değineceğiz. İlk neyi görecekmişiz? İyonik bağlı bileşiklerin adlandırmasını göreceğiz arkadaşlar. İyonik bağlı bileşiklerin adlandırmasını biz 4 başlıkta göreceğiz arkadaşlar. Birinci başlığım neymiş? Metal ve ametal.
Kural şöyle demiş arkadaşlar. Önce metalin adını söyle. Önce metalin adını söyle. Sonra ametalin adını söyle. Sonra da ür ekle. Tabi bu benim normal kuralım arkadaşlar. Ama yukarıdaki tabloda biz ne görmüştük arkadaşlar? Bakın şu tabloyu tekrar getireyim. Bu elementler geldiği zaman sona geldiğinde arkadaşlar bunları kullanacağız. Yani sonda olduğu zaman karbür, oksit, fosfor bunları kullanacağız. Tekrar arkadaşlar kaldığımız yere geldiğimde bakalım burada ne yapacağız. Şimdi başta arkadaşlar sodyum dediğim şey benim metalim, tamam mı? Bir metal bir ametalle birleşmiş arkadaşlar. Metalimin ismi sodyum. Metalimin ismi sodyum. Oksijen sona gelmiş arkadaşlar. Oksit şeklinde olacaktır. Yine arkadaşlar metalimin ismi sodyum. Metalimin ismi sodyum. Burada arkadaşlar azot sona geldiğinde ne olacaktı? Nitrür olacaktı arkadaşlar. Sodyum nitrür. Şimdi bu şekilde arkadaşlar biraz daha basit. Alttaki tablo biraz zorlayıcıdır arkadaşlar. Burada formül yazarken bütün verilen arkadaşlar elementlerin değerliklerini de ezbere bilmeniz lazım. Yukarıda belirttiğimiz elementler tamamen ezberlenmesi lazım ki sen formülasyonu doğru yazabilesin. Nasıl hocam? Mesela alüminyum bromür demiş. Alüminyumun yükü arkadaşlar kaç yüklü? Artı 3 yüklü. Bromun yükü kaç yüklü? Brom eksi 1 yüklü. Üstler toplamı sıfırdan farklı olduğu için arkadaşlar çaprazlama yapar. Alüminyumun tabanına 1 gelir arkadaşlar. Yazmaya gerek yok. Bromun tabanına arkadaşlar burada 3 gelecektir. Potasyum sülfüre bakacak olursak arkadaşlar potasyum artı 1 yüklü. Sülfür dediğim şey kükürt eksi 2 yüklü. Üstler toplamı sıfırdan farklı olduğu için yine çaprazlama yapılır. Buradaki potasyumun tabanına arkadaşlar 2. Çünkü sülfürün üzerindeki 2 buraya geldi arkadaşlar. Kükürtün tabanına da arkadaşlar 1 gelir ki yazmaya burada gerek yok sevgili gençler. Evet, notumuz ile devam ediyoruz. Not şöyle demiş arkadaşlar. Değişken değerliklilerde metalden sonra metalin değerli Roma rakamıyla belirtilir. Şimdi burada arkadaşlar bakınız, demiri gördüğün anda değişken değerlikli olduğunu bilmen lazım. Tamam, çaprazlamadan dolayı şuradaki bromun tabanındaki 2 demirin üzerine geçecektir arkadaşlar. Demirin yükü artı 2 yüklü burada. Demir dedin adlandırırken demir. Daha sonra Roma rakamıyla 2'yi belirttin. Demirin değerliğini belirttin arkadaşlar. Brom sona geldiği için bromür şeklinde olacaktır arkadaşlar. Şimdi SnO2'ye bakacak olursak buradaki arkadaşlar kalay değişken değerlikli. Biz bunun değerlerini bulurken nasıl yapacaksınız? Şöyle arkadaşım parantezi aldınız, tamam mı? Parantezi aldınız. Tamamı 0. Oksijen burada eksi 2. Çarptığım zaman oksijenin tabanıyla eksi 4 yaptı. Karşısındaki artı 4 olmalı ki arkadaşlar tamamı nasıl olsun? Tamamı 0 olabilsin. Bundan dolayı adlandırırken arkadaşlar kalay dediniz. Kalay. Kalayın değerlerini Roma rakamıyla belirttin. 4.
Daha sonra oksijen sona geldiği için arkadaşlar oksit şeklinde adlandırılır. Civa 1 oksit. Civanın değişken değerlikli olduğunu biliyorum ve bunun Roma rakamıyla 1 olduğunu söylemiş zaten. Oksijen de eksi 2 yüklü. Üstler toplamı sıfırdan farklı olduğu için çaprazlama yapılır. Burada civanın tabanına arkadaşlar 2, oksijen üzerinde 2, oksijen tabanına da 1 gelir ki yazmaya gerek yok. Bakır 2 oksit demiş arkadaşlar. Bakır dediğim şey artı 2 yüklü çünkü Roma rakamıyla belirtmiş zaten. Oksijen ise arkadaşlar eksi 2 yüklü. Üstler toplamı 0 olduğu için arkadaşlar altları direkt birleştireceksiniz. Formülüm bu olacak arkadaşlar. Evet, birinci arkadaşlar biz iyonik bağlı bileşiklerin adlandırmasında metal metali bitirdik. Şimdi neyi göreceğiz? Metal artı kök. Şimdi kural ne demiş? Önce metalin adını söyleyeceksin. Daha sonra kökün adını söyleyeceksin. Burada kökleri arkadaşlar ezberlemeniz gerekiyor. Bakınız CO3 dediğim kök karbonat kökü. ClO3 dediğim şey arkadaşlar klorat kökü. Bu yüzden arkadaşlar adlandırırken birinci bileşiğim kalsiyum, kalsiyum, karbonat, karbonat. İkinci bileşiğim ise arkadaşlar potasyum, potasyum, klorat şeklinde olacaktır sevgili gençler. Şimdi geldik sodyum kromat nasıl yazılır? Burada bilmeniz gerekir arkadaşlar. Sodyum ve değerlerini. Sodyum neydi? Artı 1 yüklü. Kromat neydi arkadaşlar? CrO4 üzeri eksi 2 yüklü. Üstler toplamı arkadaşlar yine sıfırdan farklı çaprazlama yapılır. Sodyumun tabanına burada 2 gelir. CrO4'ün tabanına herhangi bir şey gelmez. 1 geldiği için de arkadaşım parantez açmaya da gerek yok. Çünkü bir tane CrO4 zaten yazıyorsun. Sodyum bikarbonata bakacak olursak. Sodyum arkadaşlar artı 1 yüklü. Bikarbonat dediğim şey HCO3 üzeri eksi 1 yüklüdür arkadaşlar. Üstler toplamı 0 olduğu için altlar direkt birleşir. Şu şekilde olacaktır. NaHCO3 şeklinde olacaktır sevgili gençler. Yine notum şöyle demiş. Eğer değişken değerlikli gelirse Roma rakamıyla belirtiniz. Burada arkadaşlar şunu bilmek lazım. SO4 kökünün yükünü bilmek lazım. Bakınız SO4 eksi 2 şeklindedir. Eğer SO4 eksi 2 ise arkadaşım karşısındaki demirin ne olması lazım? Artı 2 şeklinde olması lazım ki bu şekilde FeSO4 olsun. O zaman önce demir dedim. Demirin değerlerini belirttim arkadaşlar. 2. Daha sonra da arkadaşlar kökümün adını belirttim. Sülfat şeklinde adlandırılacaktır. Buraya bakacak olursak çaprazlamadan arkadaşım kurşunun değerlerinin artı 2 olduğu çaprazlamadan görükür zaten. OH'ın tabanındaki kurşunun üzerine gider. Bu yüzden kurşun dedin. Kurşun Roma rakamıyla belirtin 2. OH dediğim kökümün ismi arkadaşlar nedir? Hidroksit şeklindedir.
Demir 3 sülfat yazınız demiş. Şimdi demirin değerinin ne olduğunu biliyorum ben. 3 olduğunu biliyorum. Kökü de ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Eksi 2, SO4 üzeri eksi 2. Yine üstler toplamı sıfırdan farklı olduğu için çaprazlama yapar burada. Fe'nin tabanına arkadaşlar 2 gelir. SO4'ün üzerindeki 2 gelir arkadaşlar. Bundan dolayı kökün parantez alır. 3'ü de arkadaşlar demirin üstüne gelen 3'ü de kökün tabanına yazarsınız. Civa 2 nitrat. Civa dediğim şey neydi? Hg arkadaşlar. 2 olduğunu söylemiş. Nitrat ezberleyeceksiniz. NO3 üzeri eksi 1. Burada arkadaşlar yine çaprazlama yapar. Hg'nin tabanına arkadaşlar 1 gelir ki yazmaya zaten gerek yok. Köke uygulanırken ne yapıyorduk? Kökün arkadaşlar parantez açıp onun tamamının tabanına yazıyorduk arkadaşlar. Evet, üçüncü iyonik bileşik adlandırma kuralım neymiş? Kök artı kök olursa arkadaşlar neymiş? İyonik bağlı bileşik. Kural şöyle diyor. Kural. Öncelikle birinci kökün adını söyleyeceksin. Daha sonra ikinci kökün adını söyleyeceksin. Bakın bu kökümün adı amonyum. Bu kökümün adı nitrat. Bunları ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Amonyum nitrat isimlerini direkt söylüyorsunuz. Amonyum nitrat. Bakınız amonyum manganat yaz demiş bana. Şimdi amonyum dediğim şey neydi? NH4 üzeri artı 1. Manganat neydi hocam? MnO4 üzeri eksi 2. Üstler toplamı sıfırdan farklı olduğu için çaprazlama yapar arkadaşım. Burada NH4'ün komplesinin tabanına 2. MnO4'ün tabanına da 1 gelir arkadaşlar. Yazmaya gerek yoktur arkadaşlar burada. Sonuncu arkadaşlar iyonik bağlı bileşiklerin adlandırmasında neymiş? Kök artı ametal olursa kökün adını söylüyorsun. Ametalin adını söylüyorsun. Sonra da ür ekliyorsun. Buradaki şu NH4 kökümün adı arkadaşlar amonyum. Tamam, amonyum dedim. Amonyum. Daha sonra kloru belirtiyorum. Şuradaki ametalimi. Klor. Sonra da ür ekliyorum. Amonyum klorür. Bakınız amonyum oksit nasıl yazılır? Amonyum dediğim şey NH4 üzeri artı 1 yüklü bir köküm. Oksijen eksi 2 yüklü. Yine üstler toplamı sıfırdan farklı olduğu için çaprazlama yapar. NH4'ün komplesinin tabanına arkadaşlar 2 gelir. Oksijenin de tabanına 1 gelir ki yazmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi burada bir şey dikkatimizi çekmiş olmalı. Biz arkadaşlar 4 kural kullanarak iyonik bağlı bileşikleri adlandırdık arkadaşlar. Kökün kendi içerisinden gelen bir adlandırmada di falan yoksa onun dışında biz mono, di, tri kesinlikle kullanmıyoruz. Neymiş? Ortamda bir metal var ise arkadaşlar, ortamda bir kök var ise mono, di, tri falan bunları kullanmıyoruz. Onu nerede kullanacağız? Kovalent bağlı bileşiklerin adlandırmasında kullanacağız arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Kovalent bağlı bileşiklerin adlandırmasını göreceğiz arkadaşlar.
Neymiş? Kuralım şu. Birinci ametalin sayısı, adı. İkinci ametalin sayısı, adı. Sonra da ne ekleyecekmişim? Ür ekleyecekmişim arkadaşlar. Peki hocam sayıları neye kullanacağız? Latinceden gelen 1 mono, 2 di, 3 tri, 4 tetra, 5 penta, 6 hexa, 7 hepta, 8 okta, 9 nona, 10 ise arkadaşlar neymiş? Deka. Burada notum biraz önemli arkadaşlar. Notumda şöyle demiş. İlk yazılan element için mono ifadesi kullanılmazken ikinci element için arkadaşlar mono ifadesi kullanılır. Başlayalım. Bunları arkadaşlar bir adlandıralım. Önce sayısını söyleyeceğim. Bakın 2 görüyorum tabanında değil mi? Sayısı neydi? D. D. Arkadaşlar daha sonra adı, birincinin adı azot. Daha sonra ikincinin sayısı 6. Hexa. Hexa. Flor sona geldi arkadaşlar. Florür şeklinde adlandıracağız. Buraya bakacak olsak önce sayısını söyleyeceksiniz. D, azot. Daha sonra ikincinin sayısını söyleyeceksin. Penta, oksit şeklinde adlandırılır arkadaşlar. Buraya geldiğim zaman bunların tabanında görükmeyen birler var arkadaşlar. Bakınız görükmeyen birler var. Ama yukarıda benim notum ne demişti? İlk yazılan eleman için arkadaşlar mono ifadesi kullanılmaz. O yüzden birincisi için monoyu kullanmıyoruz. Direkt ismiyle başlıyorsunuz. Azot dedin. İkincisi için mono ibaresi kullanılır. Mono. Oksijen sona geldi arkadaşlar. Oksit. Geldik şunun adlandırmasına. Diazot monooksit. Diazot. İki tane azot olacak. Tamam. Monooksit oksijenle kaç tane olacak arkadaşlar? Bir tane olacak. Böylece arkadaşlar adlandırmam bu kadardı. Adlandırmam bitti. Bakalım çıkmış sorun var mı? Nasıl sorulmuş arkadaşlar? İlk soru msü sorusu arkadaşlar. Diyor ki hangisi yanlıştır? Burada arkadaşlar bakıyorum. Sodyum oksijen sona gelmiş. Sodyum oksit olmuş. Bu doğru. Bakın baştaki potasyum sonra karbonat. Potasyum karbonat olmalıydı. Potasyum yazmıyor. Sadece karbonat yazmış arkadaşlar. Burada kalsiyum karbonat demiş. Bundan dolayı benim şıkkım burası olacaktır arkadaşlar. Diğer öncülleri inceleyelim. Gümüş başa gelmiş. Daha sonra nitrat, gümüş nitrat. Baryum başa gelmiş. Daha sonra kökümün adı sülfat, baryum sülfat. Magnezyum kökümün adı hidroksit, magnezyum hidroksit arkadaşlar. Geri kalan şıklarım benim doğru. Burada neyimiz bizim yanlış? Şurası arkadaşlar kalsiyum değil potasyum olmalıydı sevgili gençler. Evet, 2016 ÖSYM sorusu yine arkadaşlar. Diyor ki çamaşır suyunun etken maddesi olan sodyum hipokloritin formülü nedir? Bakın arkadaşlar burada şu kökü ezbere bilmek gerek. Hipoklorit. Neydi abi? Cl pardon Şöyle aldım. Arkadaşlar OCl üzeri eksi 1 şeklinde olursa arkadaşlar veya tam tersinde yazabilirsiniz. ClO üzeri eksi 1 de olabilir arkadaşlar. Bu olursa biz buna ne diyoruz? Hipoklorit. Peki hocam sodyumla birleşmiş. Sodyum artı 1 yüklü. ClO üzeri eksi 1 yüklü. Üstler toplamı 0 olduğundan altlar direkt birleşti. NaClO şeklinde olacaktır. Yani cevabım burada hangi şık arkadaşlar? Ceyhan şıkkı olacaktır. Evet, bir tablomuz var arkadaşlar. Bu tablomuzda yaygın adlar ve isimlendirmeler göreceğiz arkadaşlar. Buradaki yaygın adlar ve isimlendirmelere bir bakalım. Şimdi burada birincisi arkadaşlar bakalım NH3 dediğim şey neymiş? Amonyak trihidrojen mononitrür. Arkadaşlar bu adlandırma bizim akademik adlandırmamızdır arkadaşlar. Kitaplarda bunu görürseniz şaşırmayın. Ama ÖSYM şunu da doğru kabul etmiştir. Bak başta ne var? Azot var. Azot trihidrür. Bunu da kabul etmiştir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, CH3 COH grubu var arkadaşlar. Asetik asit yaygın adı sirke. HCl hidroklorik asit yaygın adı tuz ruhu. CaCO3 arkadaşlar kalsiyum karbonat yaygın adı kireç taşı. NaOH sodyum hidroksit yaygın adı süt kostik arkadaşlar. KOH arkadaşlar potasyum hidroksit yaygın adı potas kostik. CaO şeklinde ise kalsiyum oksit yaygın adı sönmemiş kireç. CaOH2 bu da sönmüş kireç. Şimdi öğrenci bu ikisini karıştırıyor. Diyor ki hocam hangisi sönmüş hangisi sönmemiştir. Burada arkadaşlar şu OH yani sulu ise sönmüş kireç olarak alacaksınız. Bunun adı arkadaşlar kalsiyum hidroksitmiş. Evet, tablomuz biraz uzun. Bütün yayınlardaki soruların hepsini almaya çalıştım arkadaşlar. Burada HNO3 nitrik asit arkadaşlar. Yaygın adı kezap. H2SO4 sülfürik asit yaygın adı zaça. KNO3 potasyum nitrat yaygın adı güherçile. Na2CO3 sodyum karbonat yaygın adı çamaşır sodası arkadaşlar. KAlSO4 arkadaşlar potasyum alüminyum sülfat yaygın adı şap. NH4Cl amonyum klorür yaygın adı nişadır arkadaşlar. NaOCl arkadaşlar sodyum hipoklorit çamaşır suyu ÖSYM sorusuydu biliyorsunuz. HCO şeklinde yazılmışsa arkadaşlar formik asit yaygın adı karınca asiti. NaHCO3 sodyum bikarbonat yaygın adı yemek sodası veya kabartma tozu arkadaşlar. Kek yapımında kullandığınız.
Devam ediyoruz. HF hidroflorik asit cam asiti olarak bilinir. Çünkü cama etki eden arkadaşlar tek asittir. CuSO4 bakır 2 sülfat, bakır değişken değerlikte olduğu için Roma rakamıyla belirtilmiş arkadaşlar değerli. Göz taşı simyacılar bulmuştu. FeSO4 arkadaşlar demir 2 sülfat, Kıbrıs taşı yine simyacılar tarafından bulunmuştu. CaSO4 arkadaşlar kalsiyum sülfat alçı taşı olarak bilinir. CaOCl2 arkadaşlar kalsiyum hipoklorit kireç kaymağı olarak bilinir. Arkadaşlar bileşik adlandırmam bu kadardı. Bir sonraki yani maddenin halleri ünitesinde görüşmek üzere.